Van Ticaret ve Sanayi Odası eski başkanı Zahir Kandaşoğlu gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Kandaşoğlu, ülkede yaşanan kur artışından dolayı tüm sektörlerin zor günler geçirdiğini ifade ederek bu ekonomik sıkıntıdan kurtulmanın tek çözüm yolu asgari ücretin tüm vergilerden muaf tutulmasıyla olur dedi.
Ülkemiz için hem özellikle Doğu
Van Ticaret ve Sanayi Odası eski başkanı Zahir Kandaşoğlu, gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Kandaşoğlu, ülkede yaşanan kur artışından dolayı tüm sektörlerin zor günler geçirdiğini ifade ederek, bu ekonomik sıkıntıdan kurtulmanın tek çözüm yolu asgari ücretin tüm vergilerden muaf tutulmasıyla olur, dedi. iki bin yirmi bir yılının genel anlamda tüm sektörler için kötü bir yıl olarak geçtiğini ifade eden Kandaşoğlu, özellikle koronavirüs pandemisinin tüm dünyada olumsuz etkilere neden olduğunu söyledi. Türkiye'yi koronavirüsten çok kur artışının etkilediğini vurgulayan Kandaşoğlu, bizi en fazla etkileyen, ülkemizi zor durumda bırakan bu kur artışıdır. Bu kur artışı ülkemizin bütün ticaretini etkiliyor. Çünkü ülkemizde petrolümüz, doğalgazımız yok. Bu da ülke ekonomisinin yaklaşık yüzde ellisini götürüyor. Petrol ve gaz kur bazında olunca haliyle bu tür sıkıntılar oluyor. Çünkü her şey petrole bağlı. Çünkü aldığımız her şeyin nakliyat kısmı var. Dolayısıyla günde üç kez petrole zam yapılınca bir fiyat istikrarı sağlamak da zor oluyor ifadelerini kullandı. Şu anda yediden yetmişe herkesin tek konuştuğu şeyin yapılan zamlar olduğunun altını çizen Kandaşoğlu, bir T L zam geliyor, adam beş T L yapıyor. Kendi kafasına göre herkes zam yapmaya başladı. Bu gidişat sıkıntılıdır. Buna bir çözüm bulmak lazım. Bütün siyasi partilerin bir araya gelmesi lazım. Bu tür durumlarda siyasi partilerin birbirini eleştirmeyi bırakması lazım. Kürsüde hakaret etme zamanı değil. Böyle zamanlarda bütün siyasi partilerin bir araya gelmesi ve ciddi bir komisyon kurmaları lazım diye konuştu. Bu ekonomik sıkıntıdan kurtulmanın tek yolunun asgari ücretin tüm vergilerden muaf tutulmasıyla gerçekleşeceğinin altını çizen Kandaşoğlu, asgari ücret dört bin T L olsun veya dört bin beş yüz T L olsun ama vergi dışı kalması lazım. Asgari ücret vergi dışı kalırsa hem tüccar esnaf rahat edecek hem de asgari ücretle çalışan işçiler rahat edecek dedi.
Evet, Zahir Bey güzel söylemiş. Bugün kavga etme zamanı değil. Bugün birlik olma zamanı. Bugün insanların birbirine sarılma zamanı. Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunlardan, krizden e, mutlaka birlikte kurtulabiliriz. Ama birileri muhalefet etmek adına ya da birileri ben iktidarım, her şeyi yaparım demek adına bu ülkeyi ihtiraslarına heba edemez, etmemeli. Birlikte kucaklaşarak, birlikte güzel düşüncelerle bu kriz sürecini e, yönetebilir ve kurtulabiliriz.